Bu sektörde bir numaralar sevgili izleyenlerim. Çünkü Avrupa'nın dört bir yerini gezdiğimiz zaman da sizin müşterilerinizle de biz de çalışıyoruz ve sizden bahsediyorlar. Gerçekten de bu sektörde güvenilir bir marka ve adasan.de'de girdiğiniz zaman da ürünlerini görüyorsunuz. Avrupa'da yazdığınız zaman görüyorsunuz diyoruz. Bu da kolay değil yani bu yerlere gelmek bu kadar kısa zamanda.
Bir Türk firması olan Avrupas ve Adasan bir ilki gerçekleştirerek pratik, kolay kullanımı ve muhteşem dizaynı olan döner kesim makinesini üretti. Ve İlhan Bey bu makinenin suda nasıl kolayca temizlendiğini gösteriyor.
Yıllardır dönercilerin şikayetlerini dinleyerek en sonunda biz kendimiz döner kesme makinesi çıkartmak
Kararı aldınız ve çıkarttınız.
kararı aldık ve çıkarttık. Bu döner kesme makinesi sessiz, görüldüğü gibi iki vidayla kolaylıkla açılabilen, temizlemesi kolay. Sonra tekrar takması da kolay.
Takması da kolay. Ve suda da yıkanabilen sevgili izleyenlerimiz bir döner kesme aleti elektrikli ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten de tebrik etmek gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz. Siz buraya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Müşterilerimize bizi buraya getirdiği için teşekkür ediyoruz. Biz müşterilerimiz her zaman için avrupas.de yahut adasan.de'de bekliyoruz.
Baykuş ve ekibinin kara